Якщо навесні Україна
Eğer Ukrayna ilkbaharda beklenen o yardım dilimini almazsa, barış durumunda biz bu parayı devletimizin yeniden inşası için, savaşın devam etmesi halinde ise şu öncelikler için kullanacağız, en başta da drone üretimi. Eğer bu fon gelmezse, ülkedeki drone üretimi katbekat azalacaktır. Kıyaslamak gerekirse, bugün savaş sahasında kullandığımız ucuz dronlar konusunda Rusya ile rekabet edebilir seviyedeyiz. Ancak bu destek olmazsa bu seviye çok daha aşağılara düşecektir. Uzun menzilli dronlara gelince, bugün kendi imkanlarımızı kullanıyoruz. Bunlar da tıpkı Avrupalı ve Amerikalı ortaklarımızın enerji alanındaki yaptırım paketleri gibi işliyor. Biz de kendi tarafımızdan Rusya'nın enerji kaynaklarını azaltmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Aksi takdirde bunların hiçbiri mümkün olmayacak.
Всього цього просто не буде.